Efeoğlu'ndan herkese merhaba. Ben İnşaat Mühendisi Fatih Günaydın. Bu hafta Efeoğlu'nun sahada neler yaptığını anlattığımız video serimizin on beşinci bölümünü çekiyorum. Ağustos ayının sonlarındayız. Gelin beraber başlayalım. Geçen hafta olduğu gibi yine Düzce'de Gönül Hanım'ın eviyle başlayacağım ve yine render görseliyle açılış yapmak istedim. Bu render görselimizin birebir çekilmiş fotoğrafını sizlere, aynı açıdan çekilmiş fotoğrafını sizlere geçen hafta paylaşmıştım. Geçen hafta olan çalışmalardan da bahsetmiştim. Yine bu hafta tamamlanan uygulamalarımız var ve şu anda evimde teslim aşamasına gelmiş durumdayız. Birebir sahada uyguladığımız bir proje ve oldukça Türkiye'nin dört bir yanında talep gören bir projemiz. Yakın zamanda da hem mühendislik değerlendirmesi, hem ofis değerlendirmesi, hem de mimar değerlendirmesi, mimar sunumu şeklinde videolarımızı yükledik kanalımıza. Bunları YouTube kanalımızdan ziyaret edebilirsiniz. Sizlere sahadan çekilmiş fotoğrafları göstermek için görseli değiştiriyorum. Yine yakından çekilmiş bir görselle sizlere başlamak istedim. Burada geçen hafta hatırlayacak olursanız taş kaplamalarımızın devam ettiğinden söz etmiştim. Hem su basmanımızda hem de buradaki kolon detayımızda ve aynı zamanda arka cephede birazdan o görseli de göstereceğim. E, baca detayımızda bu taş kaplamalarıyla evimizi kapladığımızdan bahsetmiştim. Bu taş seçimini müşterimizle istişare ederek kendisiyle seçim yaptık ve ben oldukça yakıştığını düşünüyorum. Bence bir bütünlük kazandırdı evimize. Aynı zamanda bu merdiven detaylarımızda ve tretuvar sert zemin alanımızda da müşterimizin seçmiş olduğu kaplama malzememizi uyguluyoruz. Onunla ilgili görselleri de göstereceğim. Şimdi diğer görsele geçiyorum. Yine yakından çekilmiş bir görselini paylaşmak istedim sizlerle. Aynı zamanda evin içerisinde de çalışmalar oluyordu burada. Onu da birazdan paylaşacağım. Öncelikle dış cephede neler yaptığımıza bakalım. Arka cephesinden bir görsel gösteriyorum. Burada özellikle baca kaplamamızın çok hoş durduğunu söyleyebilirim. Bir de üstüne baca şapkamız da gelince oldukça şık bir hava katacaktır diye düşünüyorum. Yine burada da merdiven kaplamalarımız ve tretuvar alanımızı o bahsettiğim burada görmüş olduğunuz seramik malzemelerle, dış cephe seramik malzemelerimizle döneceğiz. İçeriden görsellerini göstermek istiyorum. İçeride de bu ahşap detaylarımızı görüyorsunuz. Bu ahşap detaylarımız bizim projemizin render görsellerinde de, iç cephe görsellerinde de mevcut. Yerinde de bu şekilde uyguladık. Oldukça dekoratif bir hava katıyor bence. Ee, sizlere en azından bu şekilde bir görsel paylaşmak istedim. Bu hafta teslim ederken evimizin detaylı incelemesini, detaylı fotoğraflarını çekeceğiz zaten. Sizlere onları da paylaşırım. Devam ediyorum. Derya Hanım'ın evindeyiz. Sizlere geçen hafta tam bu açıdan eskiden çekilmiş, yaklaşık bir, bir buçuk ay öncesinde çekilmiş bir fotoğraf olduğundan bahsetmiştim. Ee, henüz yeni çekilmiş bir fotoğrafı sizlerle paylaşıyorum. Bu evimizin peyzaj çalışmasını bitirdik. Şu anda geçen hafta paylaştığım sunumda bu alanların boşluklu olduğunu hatırlayacaksınız. Burada sizlere de bahsettiğim gibi mobilya atölyemizde sebze yetiştirmek için alan oluşturduğumuzu görüyorsunuz, üç adet. E, gayet de peyzajımızda bütünlük kazandığını söyleyebilirim. Burada ışıklandırma alanlarımız da olacak. Bunların yerleştirildiğini görüyorsunuz. Burada da bir oturma alanımız var. Burayı da kaplaması olduktan sonra yine ahşap döneceğiz. Oldukça başarılı bir çalışma olduğunu söyleyebilirim. Aynı zamanda farklı açıdan da yine karşı cephesinden çekilmiş fotoğrafını da sizlerle paylaşıyorum. Yine aynı ahşap malzememizden evin peyzajımızın belli bir bölümünde ufak bir oyun alanı oluşturuyoruz. Burada şu anda geçici olarak sabitlenmiş durumda. Bunlar e, bu görmüş olduğunuz ayaklarından tekrardan beton dökülerek sabitlenecek. Nizami güzel bir görüntü oluşacak burada. Burada da küçük bir oyun alanı oluşturulmuş durumda. Zaten bu evimizde biliyorsunuz otomatik sulama sistemi çalışmasını yapıyoruz şu anda. Peyzajını da bu şekilde tamamlayıp sonrasında da evimizi tamamıyla peyzajı dahil teslim etmiş olacağız. Devam ediyorum. Yine bir render görselini göstermek istedim sizlere. Biliyorsunuz geçen hafta bu Kahramanmaraş'taki Türker Bey'in tasarlamış olduğu projemize başladığımızı söylemiştim. Temel çalışmalara başladığını söylemiştim. Hafriyatı ile ilgili görseller paylaşmıştım. Bu hafta da yine temel çalışmalarımız sürdü. Radye temel uygulaması yaptık orada. Yine görsellerini göstermek amaçlı geçiyorum. İlk önce mıcırımızı serdiğimizi görüyorsunuz. Burada sonrasında radye temel kalıp çalışmalarımızı ve donatılarımızın yerleştirildiğini görebiliyorsunuz. Devam ediyorum. Burada radye temelimizi yükseltip beton dökümümüzün gerçekleştiğini görebiliyoruz. Aynı şekilde burada da beton dökümümüz tamamlanmış. Burada perde betonlarımız da sonra ilerleyen zamanlarda dökülecektir. E, oldukça yüksek bir temel alanı var. Evimizde zaten gösterişli. Gayet şık bir görüntü katacaktır diye düşünüyorum. İlerleyen zamanlarda zaten render görselinden ziyade evin kendi görselini paylaştıkça sizler de hangi evden bahsettiğimi anlayacaksınız. Bu görsellerin başında bahsettiğim gibi bu evimiz Kahramanmaraş'ta. Bu da oldukça talep gören bir evimiz. Devam ediyorum. İzmir'deyiz. İzmir Seferihisar'dayız. Melek Hanım'ın evindeyiz. Burada da temel betonumuzun atılıp çelik kurulumumuzun başladığını görebiliyoruz. Çelik kurulumlarımız oldukça hızlı ve nizami bir şekilde kontrol altında devam ediyor. Ardından da kaplama detaylarımıza geçtiğimizi görebiliyorsunuz. Burada dış cephede kimi yerde bordex, kimi yerde betopan kullandığımızı görebiliyorsunuz. Tabi bunları ilk önce O S B ile kaplayıp üzerine nem bariyeri sererek sonrasında son kat kaplama detaylarımızı uyguluyoruz. Bu evimiz de oldukça başarılı bir şekilde ilerliyor. Sizlere ilerleyen zamanlarda da yine bu evimizde de sürekli bahsedeceğim. Sizler de zaten sosyal medya hesaplarımızda bu evimizi görüyorsunuzdur. Şu anda sorunsuz bir şekilde devam ettiğimiz bir ev. Gördüğünüz gibi kaplama detaylarımız tamamlanmış durumda. İç kaplamalarına geçilecek. Elektrik hatları ve sıhhi tesisat hatları ile ilgili çalışmalarımız olacak bu evimizde. İlerleyen zamanlarda zaten şık bir görünüme kavuştuğunda sizlere bu evimizle ilgili de paylaşımlarda bulunacağım. Bu hafta benim anlatacaklarım bu kadar. Önümüzdeki hafta tekrar böyle bir sunumda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Kanalımıza abone olup bildirimlerinizi açarak yeni videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Sağdaki ve soldaki bağlantılardan da diğer videolarımıza göz atmayı unutmayın.